Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yine Çatalca'daki bıldırcın çiftliğine geldik. Bu baştan başlayayım. Bir önceki videoda biliyorsunuz daha ufak bir yerdeydik. Şimdi daha büyük bir yere geçtik. Şöyle göstereyim. Daha düzenli, daha sistematik, daha profesyonel oldu. Bunlar kekliklerimiz. Daha 3 tane. Burada anaç bıldırcınlar var. Evet. Bunlara döllü yumurtalar hep. Yaklaşık 20 dişi varsa 10 tane erkek var. Bunlar siparişler. Şehir dışına kolay kolay yumurta yollamıyoruz arkadaşlar. Çünkü çok kargoda çok kırılmalar oluyor. Sadece İstanbul içinde genelde gelip alabilirlerse kendilerine veriyoruz. Hayvanların çoğu zaten satıldı. Artık alttan kendimize damızlıkları yetiştiriyoruz. Burada jumbolar var. Burada Japonlar. Kafesler biraz hayvanlar azaldı. Şöyle göstereyim. Evet. Yavaş yavaş yumurtlamaya da başlıyorlar. Az önce yumurtaların çoğunu topladık zaten. Kafeslerin altına bitlenme falan olmasın diye zemini temizledikten sonra kireç dökülüyor. Burada damızlıklar. Döllü yumurtalar da var. Çimuka kafeslerine damızlıkları koyduk. Yeni yeni burası. Burada hep damızlıklar var. Burada mesela 6 tane koymuşuz. Yani genelde 6 veya 7 tane hayvanın büyüklüğüne göre, iriliğine göre değişiyor. Burada yeni yumurtlamaya başlayacak olanlar var. Burada farklı renklerde olanlar var. Kül rengi, daha açık sarı. Farklı renklerden iç içe koyup da farklı renklerde civcivler almak için o şekilde de yaptık. Bu kafesin altı boş zaten. Bir burada var. Gel bakayım buraya gel. Bunu temizleyip tekrar buraya damızlıklar koyacağız. Burada Ukraynalar var.
Burada da güzel Ukraynalar var. Burada jumbolar falan var. Şurayı göstereyim. Bakalım ördekler kalkacak mı? Burada iki tane ördeğimiz var. Şu şekilde içeride. Biraz odaklanırsa. Odaklanmadı. <clears throat> Bu tarafı da civcivhane olarak yapacağız. Yani boylandırmaları bu tarafta yapacağız. Bir tane soba kışın üşümemeleri için. Burada da yeni yetişecek olan damızlıklar var. Evet. Burada tekrardan 4 katlı civciv büyütme kafeslerimiz. Boylandıra boylandıra. Burada en büyük boylar var. Civcivlerden bahsediyorum. Burada onun bir ufağı. Gel bakayım buraya gel. Gel. Burada onlarla aynı boyda olanlar var. Ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun? Bak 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 elimize nasıl attı. Bak. Bu erkek. Belli zaten.
Ama hangisini indirdin en son sen?
Aha düştü bir tanesi. Hoppa. Bir tanesi düştü.
En üstteki üçü mü indirdin?
Burada da ben boyum çok uzun değil göremiyorum. Aynen.
Yumurta aldım ya. Yumurta yok ya. Üçü mü indirdin?
Bu şekilde 4 katlı. Buraları tabii daha düzenleyeceğiz. Daha yeni yeni taşındık.
Tamam. Bunu arkaya koyuyorum.
Bu da civciv kafesi. Bu arada hazır makine yüklerken de çekelim. Bir taraftan da üretime devam. Ardını tamamlamak gerekiyor. Erkan abi makine kaç binlik? Binlik mi?
Monitör 1300'lük.
1300'lük. Maşallah. Her hafta koyuyoruz herhalde.
Normal ortalama 6 günde bir.
6 günde bir.
Soğutmayalım yumurtaları.
Aynen abi kapat. Hiç zarar verme. Sürekli üretim yapılıyor. Hem burada da yeni çıkanlar. Şurada bir tanesi can çekişiyor ama yapacak bir şey yok. Normal civciv de var.
70 bıldırcın da var. 8-600 kaldı.
Burada sürekli yetiştiriyoruz alttan. Güzel renkler de var.
Bulamadım. Bulamadım.
Şu civcivlere de bakın.
Başta 96 4 kuruş bana konuşuyor. Yani göz önünde.
Çok güzel.
Öyle yapıyorum.
Böyle bir
Kasabım oldu.
civciv büyütme kafesi de yapılabilir aslında.
5 tane kasap var.
Gayet sıcak oluyor.
Ceylan
Sıkıntı yok.
Sonra
Gayet de hoş.
kafesler bu üretimi dengeye kaçırdık. Hemen kapı ben biliyorum. Ben
Gel gel gel. Gel gel gel. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle bir hafif açık bıraktı ki üstten hava alsınlar. Şöyle delikleri de var.
Tam büyük bıldırcın çıktı.
Evet. Burada 2-3 tane çin bıldırcını var. Burada genelde çatlamış yumurtalar falan var. Bunları ayırıyoruz. Burada kolilenmiş. Yakında kolye koyacağımız yumurtalar. Arkadaşlar burası da böyle. Gayet güzel. Ferah. Bayağı geniş. Eski yer gibi ufak bir yer değil. Bayağı bayağı geniş. Burada önceden tavuklar vardı. Su deposu bu. Şimdi bunlardan, bu su deposundan bıldırcınların su sistemine gidiyor. Burada Kıbrıs'ta jumbo karışımı var. Evet. Burayı da bu şekilde göstereyim. Bayağı ferah. Kardeşim bu nasıl bir yumurta? Kapkahverengi ya.
Siyah bıldırcın.
Değil mi? Bembeyazını gördük de kapkahverengisini görmedim. Yumurtalar da bayağı büyük. Yeni kılavuz atmış tavuk yumurtası gibi mübarek. Şşt, çıkın lan dışarı.
Abi kırık olmamış.
Çık.
Hiç suyunu bile atmadım.
Yaklaşık bir buradaki kafeste bir 30-40 tane vardır. Bunlar baya baya artık yaşlanmaya yüz tutmuşlar. Etliye gelecek hayvanlar. Hiçbir hayvan ziyan olmuyor. Etlik hayvan da yapıyoruz. Duruma göre, isteyene göre kesip verebiliyoruz da.
Küçük bir farklı çok güzel.
Çok güzel. Abi siz ne yapıyorsunuz ya?
İçiyoruz.
Taze taze direkt aldılar yumurtayı içtiler. Bak. Evet. Oh yarasın abi. Taze taze 10 numara. Evet arkadaşlar, siparişleriniz alınır. Ona göre bana dönüş yaparsanız ben de sizin için yardımcı olurum. Haftada bir, 10 günde bir geliyorum çiftliğe.
Şey yok ya.
İsteklerinizi getirebilirim. Dediğim gibi şehir dışına maalesef gönderim yapmıyorum.
3 ay sonra kardeşim kaç malzeme?
Çünkü mahcup oluyorum insanlara. Yumurtalar kırılıyor.
3 ay sonra.
O yüzden bu şekilde isteyen arkadaşlara yardımcı oluruz.
Maksimum çocuklar büyükler.
Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Ben var ya.